Günaydın, kanalıma ve evime hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, dün arkadaşım vardı bende. O yüzden video çekmedim. Bugün de saat şu an iki ya da üç olması lazım. Anca açılış yaptım. Çünkü dün başıma gelenleri bir bilseniz. <laughs> Yani şimdi e, şöyle oldu, hemen anlatayım. Ben bulaşık makinesini dün arkadaşım gelmeden çalıştırdım. İçine böyle az miktarda çamaşır suyu döktüm. Daha önce de yaptığım gibi. Sonra bir baktım. Çamaşır suyu kokusu hep böyle buram buram çıkar. Akşam balık yaptırdık. İşte onlarla beraber yiyeceğiz. Bir baktım. Şey böyle kirlimsi gibi çıkmışlar. Temiz olanlarını seçtim. Aa dedim, makineyi çıkamamış. İşte öyle bir şey yapmaz. Sonra dedim boşaltmayayım makineyi. Hatta yediklerimizi de kenara kaldırdım. Şimdi göstereceğim şurada. Şu dağınığa bakar mısınız? Ondan sonra dedim ki hadi onları kenara koyayım. İnsan yanında iş yapmayayım. Gece e, bir şey yapmadım sonra. E, bir takipçim demişti ki işte farmasinin çok amaçlı temizleyicisini koyuyorum. E, bulaşık makinesi deterjan gözüne. Bir onu dene diye. Aklıma o geldi, dedim hafif bir yudum dökeyim de hani nasıl olsa bir önceden yıkandı. Sonradan e, şey yapayım. Bu sefer de ne oldu? <laughs> Çok komik. E, köpük köpük kalmış. Yani bütün makinenin içi köpük köpük. Sonra on beş dakikalık bir program var. Durulama programı. O programı çalıştırdım. Bu sefer ıslak ve bütün hepsi kir içinde. Yani daha önceki ilk yıkamamdan itibaren yıkanmayanlar kirli bir şekilde kalmış. Şimdi artık başka bir programda tekrar bir tablet attım. Tekrar yani dördüncüye e, bulaşıkları yıkıyorum ve artık sinirlenmek üzereyim. Çünkü burası böyle. Şimdi elimde yıkamaya kalksam hem zamanım yok hem e, makine varken ben niye yıkayayım? Yani bir de onu düşündüm. Bir de makinenin içindekileri de yıkamam lazım. Sadece şuradakiler yıkanacak olsa gene bir derece. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar başıma gelene bakar mısınız? <laughs> Burası bu şekilde kaldı. Allah Allah. Şu an ekranda niye öyle görünüyor anlamıyorum şey. Yazıda bir sıkıntı var. Bozuldu mu dedim. Köpüklü çıktı. Hiçbir şekilde durulanmamış. Her şeyin üstünde bir köpük vardı. Bu sefer şu durulama programı var ya. Onu çalıştırdım. Bu da on beş dakikalık bir program. Bu sefer durulanmış. Gene hepsi pis. Her şeyin içinde su dolmuş ki asla böyle bir şey olmazdı. Şimdi tekrar şu e, otomatik programda çalıştırdım. kırk beş altmış beş derece diyor. Bakalım bulaşıklar nasıl çıkacak. İnşallah makinem bozulmamıştır. Yani elim ayağım. Makinenin içindekiler de eğer pis çıkarsa o zaman e, işim çok artar. Bu arada ıspanaklarım yıkadım, süzdürdüm. Bugün bunlardan börek yapacağım. İnşallah. Onlar da burada duruyor. Pörsümüşler. Bir onları bile şey yapamadım daha. O kadar beceriksizim yani. Gördüğünüz gibi her yer dağınık.
Evet arkadaşlar, bulaşık makinemin içini <laughs> boşalttım. Öncekine göre daha iyi yıkanmış. Şu filtresine e, yağ çöz sıktım. Ben bunu bakın ne kadar kirlenmiş. Yağ çözü sıkacağım. Biraz daha hmm, elimi değdirmiyorum. Çünkü bazı insanlar çıkarıp yıkıyormuş. Bu şekilde yapınca da temizleniyor. Şöyle yağ çözü sıkıp oraya tekrar takacağım. Ve kirli bulaşıklarımı yerleştireceğim. Şimdi bununla uğraşıyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Bir de şu lastik kısımları çok kirlenmiş. Oraları da aldıracağım. Sonrasında dediğim gibi makinenin içini temizlemiş olacağım. Evet arkadaşlar, işler bitti ama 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 ben yorgunluktan öldüm. Belim ağrıdı ya. Bulaşıkları makineye tık, burada elde yıka. Bir de dün e, balık yemiştik. Balık kokusu sinmiş tabii ki haliyle bulaşıklar burada kalınca. üç dört kere sildim herhalde tezgahı. Burası pırıl pırıl maşallah, bak parlıyor şu an. <laughs> Gene gösteremiyorum, şu tarafa döndüreceğim elimi. E, parlıyor. Şimdi arkadaşlar Hakan aradı. Dersi iptal olmuş. Bugün hmm, şu ıspanakları değerlendirelim istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen geldim. Mutfağın işi bittikten sonra halısını yaydım. Şimdi börek yapacağım. İnşallah bu sefer yufka iyi çıkar. Yalnız makası nereye koymuşum? Ha, şurada.
Makas orada masada, ben şey kestim.
Hakan da yumurta almış, onları dizeyim dedi. Onları diziyor. Hoppa.
Valla el açımı dedi, iyisi bu dedi. Bu yani.
Sen her zaman yerden aldığın yerden alsana. Neyse yumuşak bu sefer iyi çıktı. Geçen günkü neydi ya? Hatır hutur tahta kestim sanki. Şöyle indireyim de. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ıspanaklı börek yapacaktım. Yoğurdum kalmamış. Sadece mayalık var. Şimdi yoğurt mayalayacağım. Sütümü ısıttım. Efendim annem. Bu da bayağı inceymiş be. Yırttım. <laughs> Bura nereden ıslaktı? İnşallah kimyasal bir şey değildir. Ben burayı yeni sildim ama. Sen ne koymuştun oraya?
Hiçbir şey koymadım ben oraya hiç. Değil mi?
Islak. Bir şey olmaz değil mi? Üç kere dört kere sildim. Durulansın diye de.
Yeni reklam gibi. Usta acıktık, bir dört kişilik börek.
Anne. Efendim anneciğim. Efendim güzel kızım. Ne oldu? İçtin mi sütünü?
Hesapla bir şekli ne olmuş?
Gel balkona çıkma. Soğuk anneciğim balkon.
Haydi ormana gidelim.
Evet arkadaşlar, böreğim hazır. Gördüğünüz gibi üstüne bir şey koymayacağım. Ee, sosunu falan yaptım. Emiyor zaten şu an. Bir orta kısım kalmış. Şöyle onu yaydırırsam. Her yerine güzelce yedirdim sosu. Ben bu şekilde böreği çok seviyorum. Dediğim gibi ıspanağım vardı ama yoğurdum yoktu. Yoğurt mayalamadım. Şimdi zaten yoğurt mayalayacağım. Arkadaşlar bu arada bugün ne çektim hiç haberim yok. Mutfaktan hiç kurtulamadım. Şu an Nilhan'la Hakan <laughs> oturma odasında oynuyorlar.
Ben de böreği fırına vereceğim. Bu arada yerleri e, mopla sildim. Buharlı mopla. Buharlı mopun içine de ben daha önceden bir deterjan koymuşum. Aslında e, duru suyla silinmesi lazım. Böyle o buharla beraber koku açığa çıkıyor ya, hoşuma gidiyordu. Unutmuşum. Şimdi ondan dolayı terliklerim şapur şupur yapışıyor yere. İki kere sildim. Bir de kendim el viledasıyla sildim arkasından. Yani bütün işler bittikten sonra bir de sade suyla mecbur sileceğim artık. Öyle. Ya bu aralar gerçekten canım hiçbir şey istemiyor. Böyle sürekli bir şeye sardık. Ne denir? Hep aynı şeyleri yapıyoruz. Mesela banyo şu an çamaşır kaynıyor. Ondan sonra makinenin içinde çamaşırlar var yıkanacak. Yani işler hiç bitmiyor anlayacağınız. Şimdi ben dediğim gibi yoğurdu al, ama yoğurdu diyorum, sütü alalı çok oldu ama yoğurt yapmadım. Yoğurdumu mayalayacağım. Ispanakları yemek yapmaya karar verdim. Kavurup onları o şekilde yapacağım. Şimdi e, böreği fırına verdikten sonra ıspanak doğramaya geçeceğim. Arkadaşlar böreğim bu sefer muhteşem oldu. Yufka güzel olunca börek de çok güzel oluyor. Hatta ben bunu alayım aşkım. Arka tarafları e, şey olmaya başlamış, kararmaya başlamış.
Hmm, dur onu ben çıkartayım. Sen şimdi onu yapma.
Hadi. Tamam. Sen çıkar. Vallahi muhteşem olmuş bu sefer. Arkadaşlar bu arada ay hala şapur şupuruz. Halı da güzel olmuş. Amulet damlayan yeri pek iyi yapamamışlar ama en azından lekesi kalmamış. Yanarsın. Sıcak sıcak.
Gel ben seni tutayım.
<laughs> Nilhan neden öyle yaptın? Korktum. Bu arada arkadaşlar ıspanak kavuracağım demiştim ya. Buraya da bunları hazırladım. Böyle. Şimdi onları kavuracağım inşallah.
Sen yine ıslak mendil canavarı mı oldun?
Vallahi arkadaşlar böreğin şurası neredeyse yanıyormuş ama muhteşem görünüyor. Şöyle daha yakından çekeyim. Çıtır çıtır vallahi bu sefer becerdik ama dediğim gibi yufkanın işi bu, şey değil. Bu arada sütü ısıttım demiştim ya. E, onun soğumasını bekliyorum. Çok ısıtmışım ben iş yaparken o kaynamış. O soğuyunca da hemen e, o gene tel süzle, süzgeçle e, yoğurdu mayalayacağım. Ben o şekilde mayalıyorum. Eğer izlemediyseniz geçmişte o videomda var zaten. Evet. Arkadaşlar böreğin yanına Hakan böyle söğüş hazırlamış. Değil mi? Söğüş denir buna.
He, söğüş.
Ondan sonra şimdi çayımızı demliyoruz. Böreğin yanında da çay içeceğiz. Dediğim gibi bugünlük size burada veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.